Selamun aleyküm yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz fakir fukara geldi. Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? Bugün pazar, millet azar. Arkadaşlar korunmaya dikkat edin. Kimileri reisimizin sözünü dinliyor, 3 tane çocuk yapıyor, sonra bakamıyor, hüngür hüngür ağlıyor. Yani çok çocuk yapmak önemli değil, bakabileceğin kadar çocuk yapmak önemli. Bu nereden aklıma geldi? Neyse, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Yeni Şafak yazarlarından yandaş gazeteci Yusuf Kaplan hocam diyor ki Amerika parçalanma sürecine girebilir önümüzdeki yıllarda. <laughs> Lan adam da analizin kralını yapıyor adam ya. Şimdi Yusuf Hoca'nın Amerika için söylediklerini Türkiye için düşünün. Tamam mı? Ya Amerika niye parçalanma sürecine girsin? Adamlar demokratik bir ülke. <laughs> Yani biz parçalanma sürecine girdik. Daha dün ağlıyorduz. Gözyaşı döküyorduz. Göz göre göre ülkeyi kaybettik diyorduz. Allah göstermesin deizm hortladı diyorduz. Ülkeyi bilmem sabataycıların mı bilmem neylerin eline verdik diyorduz. Ülkenin belli başlı yerlerine geldiler. Bu ülkeyi biz yönetemiyoruz diyorduz. Bir önceki videolarımda vardı. Bununla ilgili haberler yapmıştık. Şimdi Amerika'yı söylüyor. Parçalanabilir. Bir umut bekleyelim. Hadi. Allah'ım ne olur Amerika parçalansın. Hadi. Parçalansın yarabbim. Ne olur Amerika ne olacak? Hadi parçalandı. Ne olacak kardeşim? La bizim ekonomimiz zaten kötü. Ya bize faydası ne olabilir Amerika'nın parçalanmasının? Amerika'da 2 gün sözde ona darbe oldu. Dolar gene yükseldi. Yani Allah göstermesin parçalansa dolar 15, 20, 30 giren bize giriyor kardeş yani. Amerika'nın parçalanmasının bize bir faydası yok ki. Düşündürücü. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca SMA hastası çocuklarla ilgili bu Milli Piyango'dan varlık fonuna kalan 75 milyon onların hastalığına harcansın diye bir kampanya başlatıldı. Buna tepki gösterdi. Şimdi tepkisinin bir bölümünde gen tedavisi yapacağız dedi. Hani anne ve baba eğer gen tedavisi sonucunda uyumsuzsa hani onlar çocuk yapamayacak mı, evlenemeyecekler mi? İşte artık ilaç kullanıp mı çocuk yapacaklar? Bu tarz bir şey söyledi. Şimdi aynı Fahrettin Koca diyor ki <laughs> yav diyor bu diyor gen tedavisinin diyor herhangi bir diyor somut etkisi görülmemiş. Görülürse diyor devreye alınacak diyor. Ya Sayın Koca, Gen tedavisi diye bir şey var mı kardeş? Hani şimdi sen koskoca Sağlık Bakanısın ya, ne bileyim hani dünyanın her tarafından bilimcilerle konuşuyorsun, bilim adamısın sonuçta. Hani illaki bunu uygulayan bir ülke vardır. Yok eğer böyle bir şey yoksa bu senin aklına nereden geldi kardeş ya? <laughs> Olmayan bir tedavi yöntemini ortaya attın da şimdi işin içinden çıkamıyor mu? Gen tedavisi diye bir şey yok demek ki. Yani ortada somut bir şey yoksa demek ki böyle bir tedavi yok. Biz olayı geçiştirmek için ortaya attık, işin içinden çıkamadık. Şimdi dönüp dolaşıyoruz kardeş. Mı demek istiyor? Düşündürücü. Ayhan Keskin isimli bir şahıs Tokat'ta imamlık yapıyormuş. Facebook'ta tabii boş zamanları çok olduğu için bir paylaşımda bulunmuş. Ya niye Facebook? Benim anlamadığım bu imamlar yani niye Facebook kullanıyor? Twitter değil, Instagram değil. Facebook AKP gençlik kolları oldu da kardeş bizim haberimiz mi yok? İşte hocam demiş ki aşı ilk önce CHP'lilere yapılsın. İşe yararsa millet kurtulur. İşe yaramazsa vatan kurtulur. Tabii CHP'li Eren Erdem bu paylaşımı almış, paylaşmış, tepki göstermişler falan. Arkadaşlar bunlar bu hızla gitmeye devam ettikleri sürece camilerde zaten cemaat kalmayacak. Yani camiye giden kişiler zaten yaşlı kişiler. Her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Yarın öbürsü gün AKP camilerden, bu tarz yerlerden oyun gelmediğini anlayınca zaten bu kendi yaptığı camileri kendisi yıkacak. Buraları Tokyo'ya, Moki'ye bir yerlere zaten peşkeş çekecek. Belki de yarın öbürsü gün bu cami imamlarına kardeş, yani sizin yaptığınız bir şey yok. Biz sizin memurluğunuzu bitiriyoruz diyecek. Bugün CHP için bunu söyleyen imamlar ya da imam yarın her şey tersine döndüğünde, ekmeğinden olduğunda ilk önce AKP'ye sallayacak. Göreceksiniz o günler gelecek. Gene güzel konuştum ha. Vallahi şimdi Yahudi Hristiyan derler ha. O biçim küfürler gelir yorumlara ha. <laughs> Düşündürücü. HDP'li eski milletvekili, şu anda bağımsız milletvekili Tuna Çelik 31 Mart seçimlerinde işte dernekte bir kadınla tanışmış, buna cinsel saldırıda bulunmuş. Kadın da şikayetçi olmuş. Bununla ilgili işte HDP'den uzaklaştırıldı mı, atıldı mı, öyle bir şey oldu galiba. İşte 12 yıllık, 12 yıldan az olmak şartıyla bir iddianame hazırlanmış. Bu iddianame kabul edilmiş. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlara yazıyorlar. Madem tarafsızsınız CHP'nin TCVZ'lerini, işte HDP'nin TCVZ'lerini konuşun. AKP'den işte bu Musa Orhan, uzman çavuş Musa Orhan olayını konuşuyoruz ya. Bundan dolayı rahatsız oluyorlar. Arkadaşlar siz bizim 15 dakikalık videolarımızın tamamını sabredip izleyemeyen insanlarsınız. İnsanlarsınız diyorum. Bak ne kadar saygı duyuyorum size. Sonuna kadar izlesen zaten göreceksin, izleyemiyorsun.
İzleyemediğin için da zannediyorsun ki biz onlara yer vermiyoruz. Sadece AKP'nin veya AKP'lilerin, onları destekleyenlerin yaptıkları bu tarz saldırıları haber yapıyoruz. Böyle bir şey yok. Bizde ayrım gayrım yok. Bizi destekleyen herhangi bir parti yok. Anlamıyorsun, kafan basmıyor. Umarım izlersin ve anlarsın. Anlayacağını zannetmiyorum. Ha, bazı arkadaşlar da bununla ilgili abi profesyonelleşelim. Ne yapalım kardeşim? Siz YouTube'da profesyonel sayfaları takip eden insanlarsınız. Seviyorsunuz paylaşımlarını. Adamların arkasında 25-30 kişilik ekip var. Benim arkamda kimse yok. Bir tek beni takip edenler var. Videoyu kendim çekiyorum. Kendim kesiyorum, birleştiriyorum, yapıyorum. Kendim paylaşıyorum. Yani anca bu kadar profesyonel olunuyor. Kusura bakmayın. Güzel konuştum ha. AKP'li belediyeye kentsel dönüşüm tepkisi. AKP'li Güngören Belediyesi'nin Tozkoparan Mahallesi sakinlerine bir tebligat veriliyor. Size 30 gün süre, evlerinizi terk edin. Yoksa suyunuzu, elektriğinizi, doğalgazınızı keseceğiz diyorlar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla işte Güngören Belediyesi kentsel dönüşüm adı altında bir proje yapmışlar. Zaten daha önce de işte bunlar bir dernek kurmuşlar, TOSPER diye. O dernek başkanı diyor ki işte diyor Recep Tayyip Erdoğan diyor burayı diyor risk alanı ilan etti diyor. Biz de buna karşılık diyor bir dava açıldı diyor. Bu dava, iki tane dava var diyor. Davalar devam ettiği halde diyor bize tebligat veriliyor diyor. İşte bununla ilgili Cerrahpaşa Mühendislik bilmem ne fakültesinden iki tane mühendis mi veya işte artık makamı mevkisi neyse iki kişinin hazırlamış olduğu bir şeyle, kağıtla, bir belgeyle, oysa ki diyor kimse gelmedi diyor, kimse buraları kontrol etmedi diyor. Burada onar katlı binalar var diyor. Bunların amacı diyor burada alanlar boş olduğu için işte bu alanları değerlendirmek, kendi üstlerine geçirmek falan filan. Zaten kardeşim sen orada davalar devam ediyor demişsin ya. Yarın apar topar o davalar sonuçlanır. Sonucunda da her zaman reisimiz Recep Tayyip Erdoğan kazanır. Bunu sen de biliyorsun. Bunu herkes biliyor. Biz bile yani bu ülkedeyken bir belediye ile mahkemelik olduk. Mahkemeyi 3 defa kazandık. Üçünde de hakim değişti. Dördüncüde gene kazandık. <laughs> Yani onun için Allah yardımcınız olsun. Zor. Ama gene de biz sesinizi buradan duyuralım. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrencilerin yapmış olduğu protestoyla ilgili bu öğrencilere destek veren CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na DHKPC militanı diyor.
Yani şimdi reisimiz böyle bir şey söylediğinde tabii ki biz AKP'liler onaylıyoruz. Reisimiz yani bir şey biliyordur da söylüyordur diyoruz. Ama ister istemez ya bir soru işareti kafamıza takılıyor. Ya madem bu kadın DHKPC militanı, madem bu kadın suçlu, madem bu kadın terörist, yani niye bu kadına bu zamana kadar müsaade ettiniz? 18 yıldır bu ülkeyi biz yönetiyoruz reis. Yani hadi onu da geçtim. Yani biz İstanbul seçimlerinde İmamoğlu seçimi kaybetsin diye Abdullah Öcalan'ın kardeşini TRT'ye çıkarttık. Osman Öcalan'ı. Hani Osman Öcalan'ın kırmızı bültende arandığını bilmeyen siz, onun TRT'ye çıktığını da belki bilmiyordunuz. Yani bunu nasıl biliyorsunuz? Yani insan ister istemez onu soruyor ama hani böyle sorarken de çekinerek soruyor. Ne olur ne olmaz yani. Düşündürücü. Kızılay'ın Sancaktepe şubesinde çalışan bir kişi Kızılay'a yapılan giysi yardımlarını pazarda satıyor. 4 trilyonluk vurgun yapıyor. Vallahi kardeş ben haberin yalancısıyım. Yalan gerçek ben bilmem. İhbar bir yıl önce İçişleri Bakanlığı'na geliyor. İçişleri Bakanlığı İl Jandarma ekibiyle harekete geçiyor. Teknik, fiziki takip yapılıyor. Bu Sancaktepe şubesinde çalışan bir kişi babasıyla beraber farklı farklı yerlerde depolar tutmuşlar. Kızılay'a yapılan giysi yardımlarını bu depolara gönderiyorlar. Buradan da etraftaki pazarlarda satıyorlar. 4 trilyonluk vurgun yapıyorlar. Tabi bunlar yakalanıyorlar. 13 kişi şu anda gözaltına alınmış. 3 yıl 10 ay hapisle mi ne yargılanıyormuş? <laughs> Yani sonuçta bu insanlar bu vurgunu yaparken, bu hırsızlığı yaparken hani kimsenin haberi yoktu da sessiz sedasız yapmadılar. İlla ki bu işin içerisinde birileri vardır. Hani üst makamlarda, koltuklarda oturan birileri vardır diye insanların aklına geliyor. Çünkü para 4 trilyon gibi bir para yani. Birileri hala Kızılay'a yardım yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım diyor. Bilmiyorum yani. Yapın yapın, yapmak lazım. Düşündürüyor. Ülkemizin yetiştirdiği nadide şahsiyet, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Hazreti Dört Maaş Fahrettin Bey buyuruyor ki, ülkemizde ifade hürriyeti 20 yıl öncesiyle kıyaslanamayacak ölçüde genişletilmiş ve güvence altına alınmıştır diyor. <laughs> Yani sanki böyle bir cümle yarım kalmış gibi. Tamam, ifade özgürlüğü var ama ifade ettikten sonra olacakların garantisini verememle tamamlayabilir miyiz diye düşünüyorum yani. Yani tamamlasak iyi olur yani. Ya Fahrettin Bey, Allah rızası için. Ya siz Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı değilsiniz ya da Yani siz Türkiye'desiniz, biz başka ülkedeyiz. Ya senin Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı olduğun ülkede insanlar tweet attıkları için hapse giriyor, insanlar tweet attıkları için para cezası alıyor. Düşüncelerini, fikirlerini söyledikleri için para cezası alıyor. Yani tweet atıyorsun, akşam sabah kapına polis geliyor. Bir tane tweet. Düşünceni niye söyledin diye. Küfür demiyorum bak, hakaret demiyorum. Tweet. Böyle bir ülkede sen ifade özgürlüğü var diyorsun. Var. Size var. Sizin gibilere var. Senin yandaşlarına var. Destek verdiklerine var. Destek vermediklerine yok. Bununla söyle yani. De ki kardeş bize ve bizim gibilere var. Size ve sizin gibilere yok. Ya biz burada bir video çekiyoruz. Bak en basiti. Bir video çekiyoruz. Çekmiş olduğumuz videoların yanındaki şeylerde hani konuyla ilgili haberler, yani büyük haber sitelerinin paylaşmış olduğu haberler. Adamlar bizi izleyemiyorlar. Korkuyorlar. Bana Instagram'dan mesajlar geliyor. Abi KHK'lı mısın? Yo değilim diyorum. Abi FETÖ'cü müsün? Yok diyorum değilim. PKK'lı mısın? La yok oğlum değilim. DHKP'ci? La yok değilim. O zaman diyor ne derdim var diyor. Niye diyor bu tarz şeyler yapıyorsun? Ya kardeşim ben ne yapıyorum diyorum. Ya sen diyor hükümeti eleştir. Ben hükümeti eleştirmiyorum diyorum. Ben haber sitelerinin yapmış olduğu haberleri kendi üslubumla anlatıyorum diyorum. Bizim yaptığımız bu. Derdi olan insanların derdini anlatıyoruz diyorum. E abi tutuklarlar, gözaltına alırlar. Sana niye dokunmuyorlar? Dokunsunlar mı istiyorsun? Benim de mi evime polis gelsin istiyor? Yok ya daha ne? E abi insanlar tweet atamıyor sen yardırıyorsun diyor. Ben de diyorum ki ya kardeş ben reisçiyim diyorum. Ben Erdoğan'ı destekliyorum diyorum. Ondan dolayı bana gelmiyorlar diyor. <laughs> Yani diyor ki sen diyor aramıza sızmışsın diyor, tamam mı? <laughs> Evet diyorum, aranıza sızdım diyorum, tamam mı? Aranıza sızdım, aslında ben gizli AK Partiliyim diyorum ama kimseye çaktırmıyorum diyorum. Yani inanıyor millet. Yani tuhaf bir ülke ya vallahi. <laughs> Sonra kendi kendimi sorguluyorum Fahrettin Beyciğim. Acaba ben diyorum hani ne yapıyorum diyorum. Elimde silah yok. Dilimde küfür yok. Sadece bebeksi, yakışıklı, karizmatik bir yüzüm var. Ve düşüncelerimi, fikirlerimi ekrana yansıtıyorum. Bu suç mu diyorum. Demek ki suç diyorum. İçime bir kasvet düşüyor. Hemen bir Subhaneke Etteyyatü Felak Nas patlatıyorum. Rahatlıyorum. Düşündürücü.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Dünkü paylaşmış olduğumuz videoyu izleyemeyen arkadaşlar aha oradan izleyebilirsiniz. Bu arada bir kardeşimiz Instagram'dan mesaj atmış. Abi biz şu üniversitede okuyoruz. Yüz yüze eğitim yok. Ancak korona döneminde yüz yüze sınav yapmak istiyorlar. Bunu haber yapabilir misin? Mağduruz kardeşim. Sosyal medyada aradım. Bununla ilgili herhangi bir haber yok. Ben kalkar senin atmış olduğun mesajla bunu haber yaparsam, üniversite bana dava açarsa benim ne olur? Osuruğum korduğum olur. Onun için bunun haber siteleri tarafından haber yapılması lazım. Sen önce oraya başvur. Kusura bakma. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.